Burada bir tane Miu var kraliçe olarak. Yerde yatıyor, göbeğini açmış. Bugün ona ıslak mama vermediğim için o kadar mutsuz ki.
Her gün veriyor musun ıslak mama?
Her gün vermiyorum, yok. Yani bir gün arayla veriyorum ama mesela şeye giriyorum ya Aylin. Mutfağa giriyorum ya.
Hı hı.
Mutfağın orada oluyor hep ıslak maması. Geliyor arkamdan wow wow. <laughs> İstiyor yani bildiğin böyle var ya ve inanılmaz konuşuyor.
Salak herif.
İnanılmaz. Evet, dişi.
Çok konuşuyor değil mi abla ya?
Yani Bahçeşehir'de hiç böyle konuşmazdı. Şimdi uyurken bile şöyle yapıyor. Böyle sesler çıkartıyor kanka durduk yere.
Abla onu çok yapmazsam mı?
Öyle sesler çıkartıyor. Çok komik ya. Miu diyorum.
Biz çıkalım ya.
Doğrusuna mı tutuyorum şu an?
Ayrı kaldık zaten takımdan.
Kim vurdu?
<laughs> Ben vurdum.
Niye ben vuramadım? İlk ben sıktım.
Belki erken sıkmışsındır. Aa, adam içeride. Helal. Hemen duvar atıp kurabiliriz. Duvar üstü.
Adam duvarda.
Helal.
Vurdum vurdum.
Öldü mü?
Vurdular.
Evet, CT var.
Heaven'a çıktı bir. Heaven var.
Arka.
Arka.
Ha.
Nice. Heaven. Bir arka bir Heaven.
78 Clove. Backside.
Overheal, overheal.
Kafa vurdu. 137 mi lan?
150 oldu ya.
Hep bulan Helal.
Helal.
Patatatalişka.
Aferin adam öyle öyle.
Niye çekmiyorsun dostum sen?
Çekemedim dostum.
Bir saniye köpek.
Raf,
İçeride var.
Lambada var evet. Bekle bomba tutayım.
Kör.
Lan ananı. Benim Spectre'yi alın.
Alayım.
Spectre var.
Arka turret'ımız çalışmıyor bak.
Yağmur benim Spectre'yi al.
Aldım.
Yağmışım can var mı bana?
Okay, dikkat edin.
Kör kör.
Ay 30 vuramadım ya. Soldayım. Sağa geçti zannettim. Sakin ol oğlum. Sakin ol lan.
Olamam. Yardım.
<laughs> Ne oluyor kanka?
Sağında.
İmdat.
<laughs>
Blush niye çekiyor abi? Blush niye çekiyor?
Abicim ben öldüm. Çekmem lazım.
Bir saniye köpeğime yol aç.
Allah solda.
Kokladım burada. Burada burada burada. Isırdım.
Allah bok yedik.
Kör.
Yemedin, sakin ol.
Coşkun. Yine kör.
Orada yakındı buraya.
Can verdim size.
Aa küfür ediyor.
90 vurdum ona.
Aa Heaven ve bura.
O kim?
Heaven ve bura yukarıda. Diğeri de Heaven'da.
Clove'a 80 vurdum.
Şey kurulu değil ha Serhan. Ha yo iyi attın.
Aylin orada kal.
Çok iyi kill.
Benim Phantom'um var ya.
Aylin tarasana sumo.
O adam niye yere?
Helal.
Çok iyi.
Aa, bir tane daha geldi.
Molly var, Molly var.
Aha eşap.
Ah enti.
Enti.
119.
Ah aldı ya. NT NT NT.
Egemen hoş geldin. Merhaba.
Erken attım da
Aylin niye yeri? Onu ben de gördüm de dedim neyse bir şey değil. Aylin şöyle bakıyor bak.
bir anda TP koşmadık mı A'da?
<laughs>
Ne? Anlamadım.
Molly'sine bakıyordu ya.
Yere bakıyordun ya Molly açmak.
Ben hamama bakacağım bir açılıyorlar mı diye.
Kör oldu.
Acele etmeyin. Acele etme.
Yağmışım.
Yok.
Canım.
Şerefini at bana.
Canım. Nereden öldü Aylin?
Nereye bakıyorsun? Yavruş beni kaldırsana.
Smoke'umuz var mı bizim?
Aylin silahını aldılar ama.
Var.
Kaç tane var?
3.
Lambada yok.
Benim fantomumu kim çaldı?
Böyle atar mısın smoke'ları? Bu da olur.
Haram zıkkım olsun fantomumu kim çaldıysa.
Hah. Serhan'ım gel can basayım sana.
Alacağım lazım.
Line-up'ta bekleyebilirsin.
Bekleyeceğim bekleyeceğim. Hamama bakacağım.
Bu ne ya? Bunun burada ne işi var?
Ya.
Aha hamam. Lamba lamba yağmur.
Lambaya girdi lamba.
Geliyor.
Güzel kill, güzel kill.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son
At at.
Ah be.
Gerçi ultin de varmış.
Aldın aldın. Gösterme. Atma atma ulti atma.
Gerek yok ultiye ya.
Eline sağlık aldın. Tatlı güzel.
<laughs> Ha 60 tamam.
5.
Aldı aldı.
Helal.
Neye güldün Yağmur? Anlamadım.
Efendim pardon canım. <laughs>
Bastım ultiyi.
Claw burada.
Bakışına dikkat edin.
Şurada.
Ananı sikeyim.
Aa.
Aptal ulti. Ha şeyde kaldı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Eline sağlık.
Thanks, thanks, thanks.
4 4 4 neyi temsil ediyor ya?
Sen de mi göğüs çarpışması yapmak istedin hocam?
Evet evet çok kıskandım ya.
Ecesi hoş geldin.
<laughs>
Kırın şunu kırın şunu.
E biz B'ye gidiyoruz.
Evet. A'dakiler troll galiba.
A'ya her şeyi attırdık.
Cypher burada.
Burada bir şey var lan sanki.
A'ya her şeyi hızlandırdık.
Yo, Cypher kamerası iğne attı oraya ya.
Ha ha ha. Neredeydi kamera?
Kırdım kamerayı.
Ha, tamam.
Allah 90 vurdum Cypher'a.
Allah. Vuramadım ki ya.
Backside'da.
Oldu.
İki bura.
Spike B'de düştü.
Backside'da adam. Yarım can.
Kafa yedim.
Şurada adam bak.
Can can hoca.
İyileşsin ekibim.
Spike nerede anasının?
Bizim takımda Sage insta salabilir mi ya?
Abo.
<laughs> Oy. Oy.
Ayakta kalan
Oy.
Long.
son oyuncu.
Oy.
Allah.
Ah iki canı var bu çocuğun.
Aldı eli ya.
Ah be.
Neyse abi.
Ayten'im görüşürüz.
Ente.
Ayten nereye gidiyorsun? Leyli Gül hoş geldin. Aleykümselam. 1, 2, 3. Hoppala.
<laughs>
<laughs> Tak.
Abi inanılmaz.
4, 4, 5, 4.
Hoppala diyor bir de hoppala.
İki tane yarım akıllı senkron tutturamıyor, delireceğim şimdi.
Aa, böyle konuşuluyor mu peki?
Ne kadar ayıp ya.
Yani ciddiye almadım.
Uyumaya abla bugün beni tutma sakın.
Ben B long'dan tek mi oynayayım o zaman oyunu?
Var buraya yakın.
Ayten, Ayten. Tam seni bugün tutmayacağım.
Şey var mı diyecektim. Lan
Var mı Uka?
Cypher burada.
Yok.
Emin misin? Baktın mı iyice?
Baktım. Soluna baktım, sağına bilmiyorum.
Aha burada lan Sage. Amına kodum o pompalı almış.
Gel gel girelim. Yanmışım atla.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kör.
Burada CT solda. Elbow'a gitti ya.
Kapatma, kapatma. Körleyip gidiyordum.
Allah'ım körüm.
Kapatma.
Spike yerinde. Senin için.
Lan ne yapıyorsunuz deliler?
Ya aç. Elimden çıkmadı. Elbow var.
Tarek gitti.
Ay teksin ha.
Helal. Bir elbow. Bir CT bir elbow.
Ay.
Sarmal bomba çıktı.
İsaline hoş geldin.
Yaran gene arasın.
Hasan'ım hoş geldin. Aleykümselam.
Serhan'ın ultiye gerek bile kalmayacak gibi ya. Killjoy molimiz var bir tane daha açtık.
Gerek yoktu şu an, tutmuyordum.
Sıkıntı yok. Allah o ne?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kaç kaç bomba patlıyor.
Patladı patladı.
Öldün mü? Yok.
Lan!
Ay. <laughs>
Niye?
Çok seviyorum bu skin'i ya. Aa tabii bende vardı değil mi lan bu Yaman?
Evet var abla bu hesapta.
Aa long'dan orb alacağım, çekilin.
<laughs> Farkındalık ya.
Bir saniye long solda adam olabilir ya. Yok tamam.
Backside'da.
Başka? Çanta yolda.
Öldü. Side boş.
İyi atmıyor madem ulti.
Geçti. Helal.
Duvar açık. City duvar açık.
Nasıl var la o?
Spike yerinde.
Arkamda var. Claw 120 burada var. Önünde.
Bir düşman kaldı.
120 last city.
Sarmal bomba yolda.
Yağmışım git vur ya, canı yok.
Sarmal bomba çıktı.
Bu shotgun'lı arkadaş elbow'dan silah alabilir.
Kalkanı yok mu?
Haberi olsun.
Aylin yerde önünde solda silah var vandal.
AWP'ymiş adam.
Ananı sikerim.
Söylesene göt.
<laughs> Nasıl bir anda ikisi de geri kaçtı.
Tavuklu pizzam görüşürüz.
Gözcü yerleştiriliyor.
<laughs> Lan bitti, patlayacak diye atıyorlar.
Sarmal bomba yolda. Yük yok.
Ay!
Adam AWP'ymiş abi.
Adam elbow mu sanki?
Sarmal bomba çıktı.
Değildir herhalde ya.
Şunu da geri alayım da.
Bot dönüyor.
Ha, o TP'ye giremezse yalnız. <laughs>
Fena söverim ha.
Yanlış güncellemeden sonra değişiklik hissediyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Oyunun ben.
Başaramadım.
Bak bak.
Dendi dendi.
Heaven'a gelmiş.
Var mı bana alan? Alarm botu çekilin yolumdan.
Duvara kır. Duvara kır. O ikisi de burada.
Bu ne? Oha, hepsi burada herhalde.
Şey benim
Kaçalım o zaman.
Yakın değil, uzak uzak.
ultim vardı aslında.
Yakında değil.
B'ye gidelim o zaman abi.
Şurada.
En az üçler. Deadlock, Clove, Sage'i biliyoruz.
Kör.
Aa, Cypher da burada.
Cypher da burada.
Dönelim.
B B B B B.
Duruyor muyuz?
B'ye direkt kafa attım.
Bariyer kuruldu.
İçeride çay içiyor Sage'imiz.
Spike'ı kurmuyor ama.
Kıramadık mı Spike'ı?
Yağmur kursana lan.
Bir saattir orada kurmuyor ama.
Arka. Ananı sikeyim. Arka var bir tane.
Spike yerinde.
Küfür ediyor abi kadın.
Arka mı var?
Evet, alarm botu tetiklendi.
Temizlendi.
Öldü arka.
Biri alık konumda da.
Dolduruyorum. Biri yalan. Çanta yolda. Savunan başlangıcında düşman.
120 Cypher.
80.
Silin.
Sage'e de 80 vurdum.
Yağmur.
Görevin daha bitmedi.
Allah.
Ne kaçırdım?
Bombaya ölmeyin. Kaç kaç.
Kaçın öleceğiniz.
Ben bir daha Sage'ye öleceğim.
Oh yeah.
Daha da kalmadı.
Nerede o kadın ya?
Ne oluyor abi?
Benle böyle konuşamaz. Nerede bu kadın?
<laughs>
Win alıyoruz. Sövüyor kanka.
Bana bak.
Şimdi o Şahin bize lazım olur.
Oh, bu eli indir.
Abicim oyunda kullanmamız gereken skill'lere boş ver ya.
Bomba dostum yolda.
Arkamız geliyor. Aylin Kafkas gördün.
Ananı. Ay benim ağzım çok bozuldu ya.
Odin mana.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Niye giremedim amına koyayım?
B'de düşman.
3 bura 3. 3 orası.
Ya. Şu trap bir kırılsaydı abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Odin falan var adamlarda.
Çok iyi yaptınız.
Kaç Serhan kaç.
Kaçamazsın Spike orada.
İçeride saklan he. Saklan burada he. Çıkma çıkma. He. 50 dakika sen burada takılsana yayıncım ya. Ben bir tuvalete gideyim.
Ne geliyor bak şimdi.
Gidemedim ya tuvalete. Yağmuşum atabilir misin ya?
Evet, niye
Yağmuşum.
Ya bir şey diyeceğim. B'den de alıyoruz eli ya. 7-3 yeniyoruz. Sakin olun. Niye hemen çok kaybetmişiz gibi bir psikolojiye girildi.
Yakın.
Kör oldu.
Ya.
Huzura kavuş. Dolduruyorum.
Sinirlendim.
Bariyer kuruldu.
O Odin'deki.
Dur oraya ben gittim arkaya.
Lambaya bakan yok.
Allah smoke bitiyor.
Lambadayım ben.
Ha lambadayım.
Kakası öldü.
Kanka Allah'ım delireceğim.
Ya 78 sen oynadığın oyuna sokayım ben seni.
Hocam zaman kazan bize.
Orospu.
Arka geldi.
80 vurdum size Sage'e.
Ayakta kalan son oyuncu. Edemezsiniz.
Ne oldu lan?
Kaç vurdun lan sen?
Yaraladı bu arada.
Amına koyayım.
NT.
Molly ile öldürmüşüm diyorum, tık tık ne oldu?
Ben de anlamadım. Mal.
Dur bekle bekle.
Kaçtı.
Amına koyayım.
TP'ye kaçtı. Ha sen alacaktın al.
Yağmur kurarsan ultim var.
Ya Elbow beni vuruyor. Smoke yok mu?
Atılmadı.
Orba aldım.
Ya gerçekten Odin'le mi kazan? Biz savunmaya geçeceğiz. Neyin tribini yaşıyor bunlar şu an?
Son oyuncu.
Hepsi Odin almış kanka.
İnanılmaz.
Şimdi bak kuşum nasıl ötüyor bak. Yağmışım bak. Bak.
A var, A var, A var.
Bomba.
Eşek.
Öldüm ya.
Spike A'da düştü.
Short var en az bir tane daha.
Bak bize zaten.
Ya silahı Şerif miydi onun gitti şeye? Kameradan bakıyor.
İyileştirin. Dolduruyorum.
Bakıyorum bakıyorum hamama bakıyorum ben.
Piklemeye gerek yok bak.
55 Cypher 55.
Spike bizde.
İkisine de 55 vurdum. Tamam ya alırsınız her türlü.
Bir düşman kaldı.
Nice. Öbürüne de 55 vurdum. Smoke içi olabilir. Nice.
Sakın bir daha kilimi çalma dostum.
Henüz kullanamam.
Dedim.
Ama 8-5 maç yani.
Şimdi vur onları, vur.
Şu an onu açma saçma.
Valla alt basan çoktu abla. 14.5 vuramazsın dediler.
7 kişi vuracaksın yamışım.
Vuramam zaten amına koyayım.
Vurursun 7 kişi. Vandalım var, tam kalkanım var. Bu el 5'i sende.
B var.
At.
B'ye girmiyorlar ama ona göre.
Mere'yi nereye attı?
TP.
Tepe tepe.
TP 1, 2, 3, 4.
Yamışım hepsi sana geliyor. Vur onları şimdi patakte. Vandal verdi bu kadın.
120 vurdum.
Bir tane var hala.
Vandal verdim.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Malın oğlu.
Kör.
Helal.
Ben de full körüm biliyor musun? Öyle bir şey oldu.
Orospu sen sıktın. Orospu çocuk.
Aa! Nasıl ben sıktım? Atla var elimde. Yalancı.
Bariyer kuruldu.
4 mu var?
Info yok.
Long mu var?
Bu ne? Atla oynuyor mal.
40 vurdum kanka. Deadlock'a. Zor bir hoş geldin.
Döneyim mi ya?
Aleykümselam.
Dönerler mi acaba?
Dönebilirler.
Bence sen kal bence.
Giremediler çünkü.
Girerler buraya. Smoke attılar lan.
Var burası var.
B var, B var. Long'da mıydı o? Yok ama.
Bu kadar.
Ya beni tagledi eşeğ eşek.
Nokta görmüyorum.
Cypher hala A short'ta. Oynuyor A galiba.
TP girecek galiba.
TP girebilir ama. Ya oynadı bura.
Yo duvar attı lambaya. Oynadı.
80 jet.
Ya bana bakıyor oradan zıp.
Çanta yolda. Spike yerleştirildi.
Ben de buradan sana bakayım.
Lamba mı girdi? Yo giremez.
Lambayı...
Aa şeyde yeşil arkası.
Oğlum nasıl bir...
Mıhladım. Ultim hazır.
Lamba yanı sağın şey. Serhan tam sağ. Tam sağına bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side'da.
Lan!
Enti.
Smoke gün önümü kapat.
Adama sıkmayı unuttum.
İnanılmaz ya. <laughs> Silahımıza el koyuyor kadın her el.
Ben bana silah attı sandım biliyor musun?
Versene kanka.
Ghost atmış.
Bariyer kuruldu.
Hep E'ye basıyorum.
Ultim hazır.
Evet ultim hazır. Beyler. Bayanlar.
B'ye dikkat.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Patladı B arkası kuşum.
At slow, at slow.
Bomba!
A var. Jet A'da.
35 160. Odin almış Sage.
Hoca yapışsana şuraya.
Mal.
Ama da duvar patlamış.
Bak bak. Mal ya. 8 vurmuş.
Bura var.
O dinle abi.
B1.
Son 30 saniye.
Helal.
Bir düşman
Mallı orospu seni.
Helal.
A short'ta.
Helal.
Helal.
Oradan pikleyeceksin mi?
Aha.
Duvar kuruldu.
A'da var bu arada. Bomba attım diye kör olmadı. Geri çıktı çünkü.
Buraya bir gelsenize ya. Şey orospu. Aaa, kör noktadan geldi piç.
Geldiler sana.
Aa, bu botum adamın yanından geçti. Heal alabilir miyim?
Biri indi. Senin için.
Thank you. 3 daha, 2 daha. Helal size, helal.
Helal.
Ay.
Ama B oynayacaklar mı ya bugün acaba A'yı salıp da mı
Bunu da kimse hatırlatmıyor. Halim olmasa.
Spike A'da düştü.
Ben sizle oynayacağız oyunu.
Kör oldu. Av vakti. Tuttu. Dolduruyorum. Bomba!
Böyle mi olacak?
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Özel bir istek var da 29 yapmam lazım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ah, onu alsaydım.
Alamadım ya.
Za. İzin vermiyor abi. İzin vermiyor takım.
Son sayı.
Şunu döşeyelim abi.
Bomba! Bariyer kuruldu.
Bir tane daha var.
Güm.
Bak bak yine nasıl geliyor bak.
İki tane daha lazım.
Kaldırsana beni.
Arkam geldi. Of.
Bomba dostum yolda.
Çıktı çıktı.
Al işte.
Aha ölmüyor, 93 vurdum.
Dolduruyorum.
27 ya, 29 yapamadım.
Ya hayır, kurmuşlar bile.
TP atın bence, çok uzak.
Çağrı keşke Dobby'yi sana bıraksaydı, Nuri pek güven vermedi. Niye, ne oldu ki? Nuri yazıyor ya bana. Sor Nuri 7/24 Yağmur bu şunu yaptı. Yağmur bu şunu yaptı. Yağmur bu böyle. <laughs>
Koyarım.
Oynayın, oynayın.
Boş ulti attı eşek.
Hadi sizde.
Atacak ultiyi son saniyesinde.
Aha beni aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl gitmiyor motherfucker?
Hocam beni kör etme.
Çanta yolda.
Aa, ölmedi. Spike bizde.
Evet vuramadım. 80.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Evet. 13 vurdum abi.
Vur onu vur, 29'da kalacağım.
Vuramadım.
Aha.
Sen vur, sen vur.
Kuvvet işareti burada.
Helal.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Aha. Alt alt.
Savunucular kazandı.
Evet, nerede Bulşay?
Helal olsun.
Bu ne?
Herkes her şeyi bıraksın ve Aylin Kafkas'ın asist sayısına baksın.
Evet. 0 mı abi? Evet. 0.
0.
YouTube kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.